Sara Şahin Kanat. Kim korkar kırmızı başlıklı kızdan. Yavru kurt sarıldı annesinin boynuna. Dedi anne ben artık büyüdüm. Gideceğim tek başıma ormana biraz dolaşıp hava almaya. Annesi sevgiyle baktı yavrusuna. Küçük kurdu oturttu kucağına. Endişesini gizleyerek şöyle fısıldadı kulağına. Hele otur da biraz şuraya Önce cevap ver birkaç soruya. Bakalım hazır mısın gitmeye tek başına ormana? Haydi sor dedi yavru kurt coşkuyla. Peki dedi anne kurt. Başlayalım birinci soruyla. Sepetin takmış koluna. Kırmızı başlıklı bir kız çıkarsa yoluna. Yavru kurt beklemeden cevapladı heyecanla. Hazırlıklıydı bu soruya. Sepetin takmış koluna. Kırmızı başlıklı bir kız çıkarsa yoluma hiç görünmeden ona kaçar şaklanırım çallara. Aferin dedi annesi. Şimdi soruların ikincisi. Diyelim ki çok üşüdün ve acıktın. Bir kulübe bulup başını içeri uzattın. Baktın yatakta hasta bir büyük anne. Yanında da alev alev yanan bir şömine. Yavru kurt yine devam etti pek emin bir tavırla diyelim ki çok üşüdüm ve acıktım. Bir kulübe bulup başımı içeri uzattım. Baktım, yatakta hasta bir büyük anne. Yanında da alev alev yanan bir şömine. Kesinlikle girmem içeriye. Kimseler görmeden kaçarım başka yere. Annesi dedi. "Bravo doğrusu." Şimdi günün en zor sorusu. Diyelim ki karnın tok, uykun da çok. <laughs> Derenin kenarında bir ağaç gölgesi. Kaçırılır mı keyfin böylesi? Annesi bir kaşını kaldırdı merakla. Yavru kurt yine hazırdı bir cevapla. Diyelim ki karnım tok. Hey, uykum da çok. Derenin kenarında bir ağaç gölgesi. Kaçırılmaz keyfin böylesi. Annesi endişelendi bir anda. Aman yavrucuğum orada dur bakalım. Bu hata nasıl olur? Bir göz atalım. Aman anneciğim dedi yavru kurt. Hemencecik telaşlanma. Bak bu yazıyı taşıyacağım yanımda. Arkamdaki ağaca asacağım. Sonra rahatça uyuyacağım. Annesi afişi okuyunca endişesi yok oldu bir anda. Dikkat dikkat sevgili avcı amca. Büyük anne ormanın diğer ucunda. Kırmızı başlıklı kızın ve ailesinin yanında. Belki biraz şişlik varsa karnımda. İnan sadece brokoli'li makarna. Lütfen karnımı boşuna yarma. Biz vazgeçtik artık et yemekten. Bıktık masallarda kötülenmekten. Artık tamam dedi annesi gururla. Hazırsın ormanda yalnız dolaşmaya. Şimdi güle güle git. Akşama geç kalma. Sofrada soğumasın mantarlı pizza.